Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyorum? Evet, e, yine Days Gone oynayacağız. Evet, Days Gone PlayStation'dan bilgisayara uyarlanmış çok güzel bir e, zombi temalı aksiyon oyunu. Evet dostlar, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Days Gone Türkçe ikinci bölümüyle karşınızda olacağız. Evet, e, dediğim gibi PlayStation'dan uyarlanmış oldukça güzel. Efektleriyle olsun, e, hikayesiyle olsun hoş bir oyun. E, kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, hikayemiz e, güzel. En son işte bir arkadaşımız yaralanmış, onu kurtarmıştık ve onu e, güvenli evimize getirmiştik. Orada bırakmıştık. Evet, işte aynen burada. Burayı gördüğümüz için buraya geçelim. İşte burada bir dolabımız var. Dolabımızda silahlarımız mevcut. Ama şu an sadece şey var, e, yay var. Buradan cephane aldık. Şimdi görevimiz motosiklete dön diyor. Dağdaki başıboşlar. Görevimizin adı dağdaki başıboşlarmış. Dağdaki başıboşlar kimse onları bulalım.
Damn it, Boozer, your arm's not gonna be fine. Son of a bitch. I gotta find something for his arm.
Evet, dağdaki başıboşları bulup görev öyle dağdaki başıboşlar diye bir görev aldık. Bakalım nasıl bir görevmiş.
What'd you drop?
Gidip onu bir yapalım. Şuradan malzemeleri topluyorum bir yandan. Motosikletimizi bulacağız. Evet evet motosikletimiz bozulmuştu. Ve onu bırakmıştık. Bu motor benim değil, arkadaşım motoru.
I'm not taking Boozer's bike. I gotta get to mine before it gets dark.
Bunu almıyoruz. Ya evet, almamam lazım zaten ki arkadaşımızın motoru. Zaten arkadaşımız alma dedi.
The hell?
Ok üretimi için işte evet, efektler gayet güzel. Bakın yerdeki otlar falan bayağı gerçekçi.
Boozer, are you awake? Yeah, Deke.
Yani çok güzel görüntülere sahip oyunumuz.
What's up? I just saw someone sneaking around the safe house. What the hell? What's he doing?
Hedefim önünde bir haydut takip et diyor.
No idea.
Haydut kimmiş bu?
I'm gonna follow him, see if there's some more where he came from.
Haydut neciymiş? Şunu hemen bir koşarak takip edelim.
Deacon out.
Koşmak konusunda biraz sıkıntımız var ama yine <laughs> takip edelim şunu bir. Bakalım bunun derdi neymiş, onu bir yakalayınca göreceğiz.
Need this?
Bak, ot da toplayabiliyoruz. Güzel. Bu otlar mutlaka işimize yarıyordur toplandığına göre yani boşu boşuna toplayamıyoruzdur mutlaka bunları. Evet, burada bir ot daha var, onu da alayım. Evet, Days Gone gördüğümüz gibi zombi temalı ama tamamen sadece zombiler yok. Ee, ya da işte ne bileyim sürekli zombileri öldür, git yok et gibi değil. Hikayesi de var. Artı e, zombiler dışında yaşayan insanlar da var.
Okay.
Susturucu diye bir şey, susturucu bulduk. Bunu takarsak silah sessiz oluyormuş. Haydut kampını temizle. Gizlilik. Ha. Anlatıyor burada nasıl yapacağımızı.
So what'd you find?
beş tane okum varmış. Nişan ve düşüş, okun nasıl kullanılacağını anlatıyor. Buradan şunu kafaya bir... Oo, ok. Güzel, sevdim ben bu bak. Ya iyiymiş.
Okay.
Tam kafadan süper.
Okay.
İkisini de tek atış sessizce hallettim. Bu yay iyiymiş. Bol bol ok yapmam lazım o zaman benim bu yay için. Crossbow ya da X yayı. Değişik değişik isimler var. Tatar yayı diye de geçiyor. Şimdi şunlardan çıkanları toplayayım. Bunda bir tüfek varmış. O tüfeği alayım.
Better than nothing.
Şurada biri var, beni görmesin. Şöyle saklanayım ha. Tamam. Şimdi buna doğru bir yanaşayım. Silahımı sıksam yoksa e, yine yayla mı vursam? Sessiz olsun. Şuradan yayla bunu da kafadan bir mıhlayayım. Şu mu?
Shit, almost out.
Evet, çok güzel. Şimdi gelelim sana. Vallahi bu iyiymiş. Ya yani ne yapacağız yayı diye düşünüyordum açıkçası en başta ama aa, nereden görüldük ya biz? Yapma. Kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Şimdi tamam. Şuradan hemen elime silah alayım. Geliyor, gel. Hadi gel. Gelsene gelsene. Geldi. Al bak hiç. Ya böyle bir şey yok ya. Adama silah sıkıyorum hiç bana mısın demiyor ya. Hah. Al. Bir daha var, oradan sıkıp duruyordur. Geliyorum sana da geliyorum şimdi. Şu neymiş? Şuradan. Al. Şimdi çıkart kafayı. Tam kafadan. Güzel.
That's the last of them.
Şimdi şu aynen dediği ok yapmak için bu ağaç dallarını topluyoruz.
Must have followed us here. Sons of bitches.
Şu şeyi alayım, demir sopayı.
Stay the hell off Old Lady Mountain.
İşimize yarar.
Boozer, I found their camp. Just a few drifters looking to move into our safe house.
Hedef üç yüz metre diyor ama şu kamptaki e, öldürdüğümüz kişilerden şeyleri araştırıp ganimetleri toplayalım.
Like we were saying before, it's time to start thinking about heading north.
Yani bunlar bize mutlaka lazım olacak sonuçta.
Let's get your arm fixed up and then worry about hitting the road.
Şu kampı bir araştırayım.
I'm gonna be heading to my bike.
Neler var neler yok bir bakayım.
Deacon out.
Ondan sonra hedefimize doğru ilerleyelim. Evet. Karakterimiz de gayet e, özelliklere sahip iyi bir e, karakterimiz var. Her şeyi kullanabiliyoruz işte. Şimdi hedefimiz işte ilk bölümde motorumuzu arızalandığı için onu üzerine hatta çamlarla örtüp saklamıştık. Onu almaya gideceğiz. Burada bazı şeyler doluymuş. Onlar tamam. Şurada bir evet ilk yardım çantası var. Alalım. Aynı süper dedi. Dik.
Buradan devam edeyim. Şu an mesela yağmur efekti de çok şahane. Yani yerlerdeki yansımalar, yerdeki su parçaları falan oldukça güzel oyunumuz. Devam edelim bakalım.
Oh, damn freakers.
Neler çıkacak karşımıza görelim. Hadi bakalım. Şu araçta gelmişken onu da açayım yolun üzerinde. Açıl. Maşallah bıçağımız da yer yere açıyor ya. Böyle çilingir şeysi gibi. Çilingir aleti gibi her e, ne derler, her açılabilecek şeyi açıyoruz bıçağımızla. Ne kadar sağlam bir bıçaksa. Bir açıklama vardı ama.
Oh, damn rain. If it's not the freaks, it's the goddamn rain.
yüz doksan metre. Tamam, bayağı yaklaştım şeye.
Is it always raining?
Ee, ne oranın adı?
Where the hell am I?
Gideceğim hedefe doğru.
I gotta be getting close.
Şurada önümde, hatta evet burada aynen zombiler var. Şunları temizleyeyim. Hem bizim için bir aksiyon olsun hem de X-point kasalım. Şunu bir dağıtayım şöyle. Of. Kafayı parçaladım. Şimdi şuna. Bunun da kafayı koparttım. Tamam. Aksiyonsuz kalmamış olalım böylelikle. Şimdi hedefimiz yüz metrede. Şurada bir, şurada da var bir tane. üç tane daha var burada. Nasıl yapacağız şimdi? Gizlilik içerisinde nasıl gördüm ya? Bak ya, nasıl gördü beni? Vurdum işlemedi. Bu sopa işlemiyor mu? Vursana. Bak ya. Al. Hadi. Arada kaldık. Ben en iyisi kaçayım bunlarla. Hiç uğraşmayacağım. Kaç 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 kaç. Koş değil. Hadi Dik.
Come on, baby.
Arkadaşlar Dik diyor. O yüzden ben Dik'im. Deacon. Koş.
This is it. This is where we left it.
Daha hızlı. Ha, canlılık tükendi. Yani koşamıyoruz. Zombiler de peşimde bu arada. İyi. Hedefe geldim. Ara sahne girince kurtulmuş olduk zombilerden otomatik olarak.
Bike's gone.
Bu bizim için iyi oldu. Şimdi bakalım. Motorumuz yok maalesef. Allah Allah.
Damn it, Copeland! Hey! You're from Copeland's camp?
Başka birini gördük. Evet.
My bike!
Motorumuz olmuş almış.
Stop! White God damn it!
E dur bekle. Motorumu Motoru ben almadım abi diyor da.
I swear. I'm not gonna kill you!
<laughs>
Stop running! Hey!
Almadıysan niye kaçıyorsun? Gel buraya. Ya o tarafa gitme bak. Orada zombiler var. Seni temizlerler bak.
Right now I'm gonna kill you.
Boozer, you there?
Öldürmeyecektim ama şimdi öldüreceğim seni diyor. Kaçtığın için, beni yorduğun için diyor.
Get your bike? Nope.
Koş koş koş.
Copeland's men got to it before I did. I'm heading to his camp.
Dayanıklılık.
Deacon out.
Dayanıklılığı artırmamız lazım. Bu level aldıkça artıyordur mutlaka da. Şurada bir tane zombiye denk geldim. O nasıl geçtiyse öndeki. Şunu arkadan bir dalayım. Hadi be. Yakalandık. Nasıl oldu? Al. Hadi nasıl öldürmedin ya? Öldürseydin mi? Al bakayım. Ee, aha bir daha geldi. Yuh, gene üç kişi oldular. Uğraşmayacağım. Kaçayım en iyisi bunlardan. Kurşun yaktığımı değmez. Kaç kaç kaç. Ya da tabanca alayım. Dur. Bunları bir tabancadan halledeyim. Bunları hem X-point almış olalım. Bak ya tabanca yani hiç işlemiyor ya. Benim derhal bir pompalı bulmam lazım. Ki kodumu oturtsun bunları. Çünkü tamam. Ha, kafadan bulmamız lazım. Tamam. Da o şeyde kafadan nasıl denk getireceksek. <laughs> Heyecanda, aksiyonda. Yani zombiler peşimizdeyken aklımıza nişan kafadan nişan almak mı gelecek? Sıkıyoruz işte ne bulursak. Geldik başta bir kamp gibi bir yere geldim.
Some son of a bitch stole my bike!
Sen kimsin diyor, niye geldin, ne işin var burada diyor. Hmm, başka bir kampa geldik, güzel. Yani bizim kendi kampımız vardı ama burası da başka bir yaşam alanı.
Yeah, that's where I'm headed.
Manny diye birini bulacağız. Ne varmış? Mutfak diyor. Bakalım. Güvene kalmak için diyor. Et ve bitki toplayarak diyor. Kamp mutfağına teslim edebilirsin diyor. Hmm. Güzel.
Oh, uh,
Bu neciymiş? Güven ve kredi kazanmak için kaçık kulağı.
hey. One.
Öldürdüklerimizin kulağını mı koparıyormuş? Daha evet, bayağı.
Just one?
Evet, bayağı bayağı. Bak iyi, bırakalım. Güzel. Hadi.
Wow, a single
Ne işe yarıyorsa bu kaçık kulağı. Tamam.
Hey, Manny.
Kazandık mı bayağı bir güven burada?
Hey, I haven't seen you around lately.
Sanırım kazandık.
Oh, you've been too busy to notice. Nose down.
Ha, buldum Manny'yi.
You work hard, they feed you.
Manny Manny.
Yeah, camper's life.
Yeah, camper's life. I read a book once, Zen and the Art of Bike Repair.
Kamp hayatı. Ee.
You ever
Motorcu muymuş? Evet, motorcu, bunun yanına geldik.
Hard last night.
Motorumuzda ne oldu diye sorduk ama pek bir cevap alamadık açıkçası.
Twice now they've been up here. Some say for you and Out in the shit, folks say a lot of things.
Şimdi
I'm not looking for trouble today.
şurada bir silahçı varmış. Kamp tüccarı diyor. Kamp tüccarından eşya alıp satabilirsin. Hmm. Tüfek mermisi falan var.
Stop wasting my time, okay?
Ee, şu an fazla bir paramız yok.
Gonna run out sooner or later. Like everything else.
Devam edelim bakalım.
Pick 'em off clean.
Some winters had so much venison we couldn't eat it.
İyi de yağmur yağıyor. Akşam da oldu. Burada bunların kampı bayağı korunaklıymış.
Saw Leon the other day.
Tabii gerçi burada oyundaki zombiler öyle üçlü beşli dağılıp takılmıyorlar.
Yeah? He was bringing me something.
Bazı böyle sürü halinde geliyorlar. O zaman dayanabilmek için iyi cephane lazım.
Folks here in a lot of pain, Deke. Oh, Leon.
Evet, Leon'u soruyor bizim ilk bölümde öldürdüğümüzü.
Doug said that he took off Manny's
Ne diyelim, öldürdük mü diyelim yani. Burada muhabbeti biraz kısa geçelim ve devam edelim. Mendi'ye, Mendi'ye geri dön diyor. Döneyim bakalım. Koş. Koş hadi koş bak. Mendi'nin yanına. O iyiymiş kamp ama yani ne kadar da olsa aynen. Çok kalabalık geldiğinde zombiler dilinebilecek mi bir bakacağız.
I'm not looking for trouble. I'll hook you up. I swear.
Okay, and what about my custom gas tank, Manny?
Şimdi yine Manny'yle konuşuyoruz.
You know, the one that I got from my dead wife. You gonna keep an eye out for that one, too?
Jesus, Deke, I'm sorry.
Manny'yle geçelim. Tamam. Dağdaki başıboşlar görevi tamamladık. Güzel.
Done.
dört bin X point aldım. Neymiş? Neler kontrol noktasına ulaştı. Yeni bir yetenek aldım. Motoru da bu aldım.
Jesus, this isn't a goddamn bike.
Benim motorum böyle değildi ama acaba bu motora ileride parça falan mı ekleyeceğiz? Yanlama diyor.
Boozer, you there?
Sürerken yanlarsan daha rahat dönersin diyor. Deneyelim bakalım yanlamayı.
How you doing?
Nasıl yanlayacağız?
How's the arm?
Şurada. Mesela şuradan.
Like I said, I'll be fine.
Güzel.
Okay, uh, I'm still gonna head to that Nero checkpoint, find some, uh, sterile bandages, uh, ointment, something.
İyiymiş. Devam. Dön bakalım. Güzel. İyi yanlıyoruz. Yan yan virajlar koptu.
Sure, whatever.
Kayışlar.
I'm gonna go out, make sure the mountain's clear.
Yakınmış. yüz otuz metre. İyi.
Boozer, no, no, those are third degree burns.
Çok da uzak değilmiş hedefimiz.
You stay there, you rest, okay? I'll be there as soon as I can.
Bir de karanlık olmasaydı yağmurda biraz yavaşlasa daha iyi olacak.
I guess. I guess, uh...
Şimdi aracı şuraya bırakayım. Evet, şuraya aracı bırakayım. İçeride bir tane var zombi. Yağmurda sakinledi. Bak ya, bana mısın <laughs> demiyor. Kurşunları yani ulan bence tabanca fazla bulundurmamak lazım ya. Tabanca yerine daha böyle etkili silahlar kullanmak lazım. Yoksa bunlara hiçbir işe yaramıyor tabanca. Ya hiç yaramıyor derken yarıyor ama ya bayağı etkisiz. Şimdi ne arıyoruz burada?
Okay.
Ya şunu unutmayalım. Diyordu ki polis arabaların bagajından mutlaka mühimmat bulursun diyordu. Onu alalım.
Can use this.
Tamam. Şimdi ileride iki tane daha zombi var da. Onlarla şimdi ben uğraşmayacağım. Elektrik kaynağını aç diyor.
Locked.
Hmm.
Okay.
Kapalı kapı.
Generator. Gotta be a generator here somewhere.
Evet, elektronik olduğu için mi kapalı acaba? Ha, geliyor bir tanesi.
Go.
Gel.
Here it is.
Vur şuna dostum, vur. Ya çekil git. Yuh. Öleceğim, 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 öleceğim. Enerji basmam lazım. Hemen enerji. Var enerjim. Yine ki yaptım bana. Gel buraya al. Öl artık, öl, öl, öl. Ha.
Diğeri nereye gitmiş? Diğer bir kişi gördüm orada. O piyasada gözükmüyor. Tamam. Şimdi ne arıyorum ben? Ee, burada bir ölü zombi mi, ölü insan mı? Aldık onu. Şu neymiş bu bakalım.
Come on, you son of a bitch, you better start.
Jeneratör. Çalış. Seni gidi.
I gotta find some gas.
Bozuk makine dedik. Çalışmadı. Benzin bulmam istiyor şimdi. Onun için. Neredeymiş? Bir benzin bulmam. Benzin demeyelim ya. Neyse işte. Mazot ya da benzin. Yakıt kısacası. Yani genel adı yakıt diyelim. Şuralarda bir şeyler var. Ha, şu arabanın orada. Daha kamyonun orada. Aha buldum benzin. Tamam. <laughs> Benzin. Alışkanlık ya. Yakıt. Benzin ya sonuçta aynı şey. Yakıt deyince genel anlama geliyor. Mazot falan hepsi gaz içerisine gidiyor da. Hadi. Doğru değil mi? Doldur. B'ye bas. Tamam. Güzel. Şimdi çalıştır bakalım.
Yes. Damn it.
Steril bandajları bul.
That's gonna bring them all down on me.
Şey içindi bu bildiğim arkadaşlar. Evet, arkadaşımız yaralı olduğu için onun için bandaj arıyoruz.
Speakers! Where the hell are the speakers?
Girdik içeriye bakalım.
Sterile bandages, sterile bandages.
Topla şunları.
Where the hell do they keep their shit?
Tabii ki de ganimetleri es geçmemek lazım. Hepsi bize hayatta kalmak için gerekli. Başka? Şu içeride sanırım. Evet, aynen.
Yes, sterile bandages.
Topla. Neymiş? Bu muymuş?
Just what the doctor ordered.
Buldum. Steril bandaj. Tamam. Bir şey daha buldum. Neymiş bu? Nöro enjektörü. Canlılık ve odak. Ha, şimdi ne isteyelim? Canlılığı seçelim. Biraz enerjim artsın. Aynen, sağlık arttı. Artı yirmi beş fazla sağlanan sağlığımız oldu. Güzel. Tamam, sağlığı arttırdık şimdi. Hem enerjimiz de fullenmiş oldu sadece. Şurada bir şey var. Teleskopta.
Our unit is getting ready to pull out.
Dolap. Bu zaten. Evet, bunda özel bir şeyimiz yok.
We ought to farewell.
Kasa.
What's this?
Şurada bir tane daha bandaj. Tamam. Ganimetleri bol bol topladık. Dört tane bandajım oldu. İyi. Şimdi dışarı çıkabilirim. Bakalım bir şey var mı dışarıda? Var mı kimse? Şu an için gözükmüyor. Şurada motoruma bineyim. Ben buradan bir an evvel uzaklaşayım yeter.
Boozer, you there?
Fazla zombilerle uğraşmak istemiyorum.
Boozer, goddammit, answer me.
Aha geldiler bile. Yuh be. Allah, nereden geldi bunlar?
He's not picking up.
Kimse yok ortalıkta. Bas dostum orada bas. Ha. Tam zamanında. Bas. Yanlıya yanlıya gidelim şöyle virajlarda.
Saint John, this is Cope.
Ha.
When you get to the tower, it seems they didn't like the Boozer been stealing, raping, murdering.
Şimdi nereye gidiyoruz? Şeye mi? Kendi üst bölgemize mi?
Well, maybe they're like me, just tired of listening to your paranoid truther bullshit.
Sanırım bu şeyi steril bandajla arkadaşımızı iyileştireceğiz.
Saint John out. One more thing. When they left, it appears they may have stolen
Devam ettik.
Ha, evet aynen geldik kendi. Kendi özel alanımıza diyelim. Kendi kampımıza. Ya evimiz, evimiz aynen evimiz. Şimdi evime geldim. Şu merdivenlerden çıkalım bir. Arkadaşımın yanına bir varayım, şunu bir iyileştireyim.
Boozer?
Al dostum, sana bandaj buldum.
Shit.
Boozer.
Boozer!
Hey Boozer.
Hey.
Deacon.
Hurry. Whoa, whoa, whoa. <laughs> Oh, shit.
Dur, sakin.
Deke.
Ne yapıyorsun lan, beni vuracaksın?
I'd have blown your goddamn head off.
Look, uh, let me see that arm, huh?
Manyak mısın? Ben sana iyilik için ta nerelere gittim.
No, no. I got, come on, let me see your arm.
Come on.
Zombilerin arasından. Al şunu. Ben sarayım dedi, kabul etmedi. Ha, arkadaşımızı iyileştirdik şimdi. Ha, bu görev tamamlandı. Topuklarkenmiş görevimizin adı. Tamam. Görevimizi tamamladık. Şimdi hikayemiz güncellendi. Şurada bir uyuyayım. Yatağımız varmış. Uyuyup sabah yapalım bence.
I was ready to go back at it.
Bir uykumuzu çekelim. Evet. <laughs> Esneyerek uyandık. Güne hazırız bence de, hadi. Şimdi. Telsiz kulesi. Pusu kampını bul. Görevimiz bu. E, bu görevi de yapalım. Süremiz yani bu görevi de yapacak kadar süremiz var. Bu görevi de yapalım. Ben motorumdan hemen basayım şuradan gaza. Nerede çıkışı buranın? Şurada mı? Yok, daha ileride. Ha, şurada. Buradan çıkalım dışarıya. Hedef dört yüz metre diyor. Motorla çok uzun sürmeyecektir haliyle. Gündüz olması hem evet efekt olarak gördüğümüz gibi çok güzel orman efektlerinde hem gözümüzün önünü görelim. Daha rahat gidelim. Malum zombilerle dolu bir yerde yaşıyoruz. Devam edelim bakalım şuradan.
Deke, you there? I got bored. Figured I'd...
Orada mısın? Evet, Boozer buradayım. Devam edelim bakalım. Güzel. Güzel bir ormanın içerisinde geldim mi? Tamam, hedefe geldim. Aha, bana sıkıyor. Bunlar düşman mı? Allah Allah. Bunlar düşmanmış. Ya ben de insanım sizin gibi. Bana niye saldırıyorsunuz? Manyak mısınız siz? O kadar zombi varken bana kurşun harcıyorsunuz. Kafası kırıklar sizi. Ben o zaman sizin kafanızı patlatacağım. Dur şuradan bir siper alacak bir yer bulayım kendime yeter. Tamam, vurdunuz iyi. Helal olsun. Buraya bir siper alayım. Şimdi gel. Tabancayla öl artık. Hadi.
Ne? İyi, bir kişiyi hallettim. Uzaktan da olsa tabancayla hallettim şimdi. Tabanca iyi sıkmıyor. Şu tüfeğe geçeyim. Tüfekle vurayım bir daha. Al. Oo, bu iyiydi. Tek attım. Yapma. Hadi. Tüfek iyiymiş. Dur kaçma. Bir daha. Hadi nasıl değmez ya. Şimdi tamamdır. Güzel. üç oldu. on tane olacakmış pusu, pusucu. Pusucu. Şimdi üçünü hallettik. Kaldı yedi. Şuraya bir siper alayım şöyle. Burada mühimmat var. Onu da alayım. Burada A K var ama mermisi yok herhalde. En iyisi ben yine tüfekle devam edeyim bak. Çık. Al. Çıkart kafayı çıkart. Dur. Sakin. Şimdi önce sen. Öyle artık. Öyle öyle. O kadar sıkıyorum ya. Bir tekrar siper alayım hele ben. Bunlar iyi sıkıyorlar. Şimdi şu. Önce bir şunu halledeyim dur. Tamam. Oldu beş. Kaldı beş kişi. Şurada bir daha var. Çıkart kafayı. Çıkart. Al. Hadi. Çıkartmanı bekliyorum kafayı.
Topping.
Yapma. Nişan almak kontrollerine zor işte. O yüzden sıkıntı çektim. Oldu altı. Şimdi şu leşlerin üzerindeki ganimetleri bir toplayayım. Motorumuz. Oo, tamir edebiliyoruz. yüzde altmış yedi.
Do.
Motoru onardım. Güzel. Şunları toplamaya devam. A K var ama A K'nın mermisi niye yok?
Won't be needing this.
Maalesef. Evet, mermisi yok. Şuradan tabanca mermisi var. Şunu da tem, e, araştıralım içindekileri. Alalım üzerindekini. dört tane bandajım var. Güzel. Şimdi enerji olarak sıkıntımız yok fazla. Şu öldürdüğümü de araştırayım. Dezenfektan buldum. Tamam. Devam. Burada bir yakıt var. Şu yakıtı alayım. Şimdi bu yakıtı öncelikle motorumu doldurayım. Her ihtimale karşı motorum benim şeyi full olsun yakıtı. Ondan sonra geri döneyim buraya. Vallahi A K'yı sırtıma aldım her ihtimale karşı ama bakalım.
Needed this.
Doldur. Tamam. Depoyu fullledik. Şimdi dört kişi kaldı yanlış hatırlamıyorsam. altı kişiyi öldürdüm. Şimdi dört kişi daha. Nerede bunlar? Aha, biri geçti bu tarafa. Tamam. Geliyorum dur. Şimdi nereye gitti bu? Bu tarafa gitti. O zaman varayım ben buna. Yanaşayım şöyle yavaş yavaş.
Merhaba. A K iyi güzel sıkıyor da. Evet, nişan almak sıkıntı ama temizledim sonuçta. Bunda bir daha kanında mermisi yine bitti. Ya şu kızda şey var. Yine ee, tüfek var, tüfek. Tüfekle şunu bir avlayayım. Hadi. Kafadan işte bu. Gel, kaçma. Yapma, kaçma. Nereye kaçıyorsun ya? Gel buraya. Bak ta oraya çıktı var ya. Hı. Yapma. Mermim bitti maalesef. Tabancadan devam edeceğiz. Şunu nişan alarak böyle hazır kıta bir şekilde nişan alarak yanaşayım bakayım ne yapıyor bu. Gel. Ne oldu? Nereye? Ne yapıyorsun oraya? Ha? Saklandığında ne oldu?
Jesus, Cove, how many men have you pissed off?
Tamamdır. Kule güç kaynağını onar. Tamam. Şimdi hedefimiz oymuş.
All right.
Tekrar A K'yı aldım.
This has gotta be the generator, but it's been shot to hell.
Maşallah bizim adam da tamircilik değil, tamirciymiş.
Okay, that should do it.
Güzel. Şunu trafoyu çalıştırayım.
There we go.
Drop it!
Oo. Bu kim geldi?
If you had bullets, I wouldn't be breathing now, would I?
Bana at silahını diyor. Beni asılsın at silahını.
Please, mister.
Evet, bir lütfen bayım.
I don't shoot women if I have a choice.
Seçme şansım varsa
Do I have a choice?
I ain't got nothing.
e, kadınları vurmam diyor.
I got nowhere to go.
Seçme şansım var mı diyor da hiçbir şeyim yok diyor, lütfen diyor. E, bana müsaade et diyor ama yani bizimki de güvenemediği için hadi bırak silahı git dedik ve gönderdik. Şimdi yine toplayalım şu ganimetleri. Sığınağı incele diyor. Bir hmm, aç vatansever yok. Nasıl bir görevmiş? Aç vatansever yok. Burada mı acaba? Evet, kesin şu şey. Aynen. Şunlar tabii ki ganimetler alalım. Ondan sonra aşağı ineceğim. Sığınakta umarım zombi ya da birileri yoktur. <laughs> Yani dediğim gibi bıçağımızı çilingir gibi kullanıyoruz. Her yeri açıyoruz. Şimdi inelim şuradan aşağı bakalım ne var. Bayağı derinmiş sığınakta. Tam sığınakmış. Var mı bir şey? Yok. Ee, nerede? Burada, tamam. Şurayı gösteriyor. Bas bakalım.
What's this? A map?
Harita diyor. Notlar alınmış.
Notes? Yeah, okay.
Güzel. Ha, bitirdik mi? Aç vatansever yok. Görevimiz <laughs> aç vatansever yok. Tamam.
Deke, you there? It's probably nothing. It sounded like bike engines, riding somewhere on the mountain.
Browser'dan konuşuyoruz da şey yapayım. Ee,
<sighs> I just finished clearing the radio tower for Copeland.
videomuz tamam, zaten üç görev yaptık. Evet, bayağı da iyi oldu.
I'm, I'm gonna climb the tower, see if I can see anything.
üç görev de iyi yani. Şimdi şurada uyuma yeri var. Uyuyup sev yapayım. Yavaş yavaş videoyu sonlandırayım. Şurada sandık açılmış burada. Zaten bu vardı. Şuraya iyice bir uyuyayım. Güzelce.
I'm just gonna grab some shut eye.
Bir dinleneyim. Kendime geleyim. Üç görev yaptık. Yeter yani, değil mi? Evet. Şimdi kaydedelim oyunumuzu. Ve ana menüye çıkıp yavaş yavaş videoyu sonlandıralım dostlar. Evet. Days Gone. Zombilerle dolu bir şehirde yaşam mücadelesi veriyoruz dostlar. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Bu videomuzdan da bu kadar. Days Gone Türkçe oynadık. Başka oyunda başka videoda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel günler, güzel yarınlar bizi bulsun. Daha güzel, daha mutlu yarınlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Beni izlemeye devam edin diyorum. Videomuzun da bu kadar.